Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayarınızda Truva atı veya herhangi bir uzaktan bağlantı e, virüsü veya hani biri size bağlanmış mı uzaktan, onu nasıl bulabiliriz ve bulduysak da nasıl kaldırabiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. İlk başta e, arama yerine geliyoruz, Windows'un kendi arama yerine. Buraya arkadaşlar C M D yazıp sağ tık yönetici olarak çalıştır, evet'e basıyoruz. Önümüze bir yer açıldı arkadaşlar. Ee, buraya arkadaşlar net user yazıyoruz ve enter'a basıyoruz. Ee, burada arkadaşlar e, hesaplarımız çıkıyor. Bu benim hesabım mesela. Administrator, e, Guest, Utku B. Bu benim hesabım arkadaşlar. E, bir de burada varsayılan hesap diye bir şey çıkacak. Bu da e, Windows onun kendi şeyiyle alakalı. Ya burada başka bir şey mesela admin isimli, böyle farklı isimli, böyle hiç tanımadığınız, açmadığınız bir şey varsa o arkadaşlar onu şey yapabiliyor olabiliyor, yani Truva atını, yani Trojan'ı belli edebiliyor. Şimdi arkadaşlar burada e, kendi hesabınız varsa ve bu hesap varsa korkmayın. Ama değişik bir şey varsa, bunlardan ayrıcalıkla bunlardan farklı bir şey varsa e, şimdi nasıl silebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar denetim masasına geliyoruz. Denetim masası, sistem ve güvenlik, Windows Defender güvenlik duvarı. Arkadaşlar burada bu iki tikin de açık olduğuna bakıyoruz. Yani iki tik açık olacak. Sonra arkadaşlar e, sağ alttaki e, Windows Defender simgesine tıklıyoruz ve buradan e, oraya tıklayıp tarama seçeneklerinden tam taramayı seçip şimdi tara yapıyoruz arkadaşlar. Bulduğu zaman da zaten silinecektir. Net user yazdığınızda bir daha C M D'ye o gözükmezse arkadaşlar kolay yoldan ve çok iyi bir şeyle, kolay yoldan ve mükemmel bir arkadaşlar kolay yoldan sorun çözülecektir bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu kanal ilk videosu, arkadaşımla ortak bir kanal açtık. İnşallah bu kanal büyür. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.